Ülkemizden ve dünyadan yepyeni seyahat haberlerini Gezelim.com'la sizlere getirmeye devam ediyoruz. Biz bu hafta Gezelim.com'u Mısır'dan, Alamein kentinden sunuyoruz. İlk haberimiz ise sıcaktan bunalanların serinlemek için gittiği Saklıkent Kanyonu'ndan geliyor.
Muğla'nın Seydikemer ilçesindeki Saklıkent Kanyonu sıcaklardan bunalan yerli ve yabancı ziyaretçileri serinletiyor. Yaklaşık 200 metrelik köprüyle Kayadibi mahallesinde bulunan kanyonun girişine ulaşılıyor. Ziyaretçiler eşsiz güzellikteki doğaya can veren 5 derecelik suda bunaltıcı sıcaklardan biraz olsun uzaklaşıyor. Yazın günlük binlerce ziyaretçiyi ağırlayan kanyon, tatilcilerin uğrak noktaları arasında bulunuyor. Bazı ziyaretçiler kanyondaki kili sağlıklı olduğu düşüncesiyle yüzlerine sürüyor. Bazıları da bölgedeki akarsuda rafting yapma imkanı buluyor.
Şimdiki haberimiz ise Karaca Mağarası'ndan gelecek. Gümüşhane'ye gidiyoruz. Afrika sıcaklarından bunalanlar serinlemek için bu mağaraya geliyor.
Gümüşhane'nin Torul ilçesindeki Karaca Mağarası, serin ortamı ve benzersiz jeolojik oluşumlarıyla Afrika sıcaklarından kaçmak isteyenler için ideal bir sığınak haline geldi. Yıl boyunca 12-17 derece arasında sabit kalan sıcaklığı ve astım gibi solunum yolu hastalıklarına iyi geldiği bilinen haloterapi için uygun yapısı mağarayı daha da çekici hale getiriyor. Mağara, Nisan ayından bu yana 90 binden fazla ziyaretçi ağırladı. Türkiye'nin en zengin damla taşı mağaralarından biri olarak kabul edilen Karaca Mağarası, sarkıt, dikit, traverten havuzları ve çeşitli doğal oluşumlarıyla ziyaretçilerini büyülüyor. Geçmiş yıllarda eklenen yeni yürüyüş parkuru ve açılan yeni salon mağarayı keşfetmeyi daha da keyifli kılıyor.
Şimdi Samsun'un en önemli turizm destinasyonlarından biri Şahinkaya Kanyonu'na gidiyoruz.
Doğa severlerin her yıl daha fazla rağbet ettiği Samsun'un en önemli turizm destinasyonlarından biri olan Şahinkaya Kanyonu'nu Mayıs, Haziran, Temmuz döneminde 75 bin kişi ziyaret etti. Doğal güzellikleriyle doyumsuz bir manzara sunan Şahinkaya Kanyonu, Vezirköprü ilçe merkezine 17 kilometre uzaklıkta bulunuyor. Yaklaşık 1500 metre uzunluğu, 106 metre derinliği, ortalama 350 metre yüksekliği olan kanyon, suları ve heybetiyle doğa tutkunlarını kendisine çekiyor. 2011 yılında turizm bölgesi ilan edilen kanyona ilgi her geçen yıl artarak sürüyor. Kanyonda özellikle hafta sonları yoğunluk yaşanıyor.
Dünyanın ultra zenginlerinin lüks yatları Bodrum Marinası'na demirlemeye devam ediyor.
İngiltere Premier Lig ekiplerinden Manchester City'nin sahibi Şeyh Mansur bin Zayed El Nahyan'ın 500 milyon pound değerindeki yatı Blue ile teknoloji şirketi Microsoft'un kurucusu Bill Gates'in Mer isimli ultra lüks yatı Muğla'nın Bodrum ilçesi açıklarında demirledi. İki lüks yat içinde botlara binen kişilerin olduğu ve bölgede Sahil Güvenlik Komutanlığı'na bağlı ekiplerin turladığı görüldü. Bodrum'da uzunca süre demirli kalan yatlar Marmaris istikametine doğru bölgeden ayrıldı.
Şimdi haydi gelin Düzce'ye gidelim. Prusias Antik Kenti'nde kazı çalışmaları hala devam ediyor.
Düzce'nin Konuralp bölgesindeki Prusias ad Hypium antik kentinde kazı çalışmaları devam ediyor. Çalışmalarda antik tiyatronun sahne binasını yaptıran Iulius Proklos'a ait olduğu değerlendirilen portre büst bulundu. Oldukça iyi korunmuş durumda olan eşsiz eserin tiyatronun sahne binasını yaptıran Iulius Proklos'a ait olabileceği tahmin ediliyor. Arkeologlarca portre başının çok özel ve kaliteli bir işçilikle eşsiz bir eser olduğu dile getiriliyor. Konuralp'te yürütülen Prusias ad Hypium antik kenti kazı çalışmalarında yeni keşifler elde edilmeye devam ediyor.
Şimdi haydi gelin şöyle biraz serinleyelim. Rize'ye, Kaçkar Dağları'na gidiyoruz.
Rize'nin Çamlıhemşin ilçesi sınırları içinde bulunan Kaçkar Dağları Milli Parkı doğal güzelliğiyle ziyaretçilerinin ilgisini çekiyor. Üç büyük dağ kütlesinden oluşan, geniş flora zenginliğiyle hayvan çeşitliliğinin de bulunduğu Milli Park, fotoğraf tutkunlarının da tercih ettiği yerler arasında bulunuyor. İşte Türkiye'nin cennet köşesi Kaçkar Dağları Milli Parkı'ndan eşsiz manzaralar.
Şimdi Brüksel'e gidiyoruz. Brüksel'in o dev meydanı çiçek halılarıyla döşendi.
Brüksel'in UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan Grand Place meydanına çiçeklerden yapılan halı döşendi. Meydan, dalya çiçekleriyle donatılan dev halıya 23. kez ev sahipliği yapıyor. 1680 metrekarelik halı yaklaşık 650 bin dalya çiçekle çimen ve ağaç kabuğu kullanılarak oluşturuldu. Sokak sanatçısı Ocean Cornell tarafından tasarlanan halı turistlerin ilgi odağı oldu. 70 metre uzunluğunda ve 24 metre genişliğindeki eser 100 gönüllü tarafından yaklaşık 6 saatte tamamlandı. Tasarlanan halı daha genç ve çeşitli bir kitlenin ilgisini çekmeyi ve etkinliğin yapısını da kökten değiştirmeyi amaçlıyor. Bu amaçla bu yıl halının yapımında ilk kez meşhur Belçika begonyası yerine dalya çiçeği kullanıldı. Brüksel'in tarihi meydanındaki çiçek halı 2014'te Türklerin Belçika'ya göçünün 50. yıl anısına Türk halısı motifleriyle hazırlanmıştı.
Yamaç paraşütü dendiğinde akla ilk olarak dünyada gelen yerlerden biri Muğla Babadağ ve binlerce kişi bu dağdan bu sene bol bol atladı.
Babadağ'dan bu yılın ilk 7 ayında 73.670 yamaç paraşütü uçuşu gerçekleştirildi. Muğla'nın Fethiye ilçesine tatile gelen macera tutkunları karayolu ya da teleferik yolculuğunun ardından Ölüdeniz mahallesindeki 1965 rakımlı Babadağ'a ulaşıyor. Pistlerden yamaç paraşütleriyle havalanan tatilciler Ölüdeniz'in eşsiz manzarasını kuş bakışı izleme fırsatı buluyor. Tatilciler pilotların yaptığı akrobasi hareketleriyle yerden yaklaşık 2000 metre yükseklikte adrenalin dolu dakikalar yaşıyor. Merkezde yaşanan yoğunluk turizmcilerin de yüzünü güldürüyor. Bölgede alternatif olarak 1200, 1700, 1800 ve 1900 metrede atlama istasyonları da bulunuyor ve ziyaretçiler hem kuzey hem güney alternatif noktalardan uçuş imkanları bulabiliyor.
Şimdi Gaziantep'e götürüyoruz sizi. 400 yıllık hanın restorasyon çalışmaları tamamlandı ve güzel bir müze olarak çıkıyor karşımıza.
Gaziantep'te restorasyonu tamamlanan 400 yıllık tarihi han, Kayna Sabun ve Pekmez Müzesi olarak ziyaretçilerine kapılarını açtı. Eskiden sabun ve pekmez üretiminde kullanılan han, Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nin çalışmalarıyla aslına uygun olarak restore edildi. Müzede zeytin ve üzümden elde edilen sabun ve pekmezin geleneksel yöntemlerle yapımı anlatılıyor. Ziyaretçiler atölyelerde bu süreçleri deneyimleme fırsatını da bulabiliyor. Evliya Çelebi'nin önemli hanlar arasında gösterdiği tarihi han, müzeye dönüştürülmesiyle kentin yöresel sabun ve pekmez kültürünü gelecek nesillere aktaracak. Atölyelerde ise ziyaretçilerin pekmez ve sabun yapımını deneyimleme fırsatı bulacağı müze, kentin turizm noktalarından biri haline gelecek.
Şimdi Sivas'a Gökpınar Gölü'ne götüreceğiz sizi. Buradaki doğaya hayran kalacaksınız.
Sivas'ın Gürün ilçesinde bulunan ve Bozkır'ın nazar boncuğu olarak nitelendirilen Gökpınar Gölü, doğal güzelliğiyle ziyaretçilerini ağırlıyor. Dibindeki balıkların çıplak gözle görülebilmesi sebebiyle doğal akvaryum olarak da nitelendirilen göl, yılın her mevsimi yerli ve yabancı turistlerin ilgi odağı oluyor. Dünyanın en berrak sularından biri olarak kabul edilen gölde ziyaretçiler kayıklarla gezintiye çıkarken ortaya kartpostallık manzaralar çıkıyor.
Şimdi şöyle bir Can Azerbaycan'a gidiyoruz. Başkent Bakü'de Kız Kulesi özellikle tarih tutkunlarını ağırlıyor.
Azerbaycan'ın başkenti Bakü'nün tarihi sembolü olan Kız Kalesi, şehre gelen turistlerin ve tarih tutkunlarının ziyaret ettiği mekanların başında geliyor. 1964'ten itibaren müze olarak faaliyet gösteren ve 2000 yılında UNESCO Dünya Mirası listesine alınan Kız Kalesi her gün ziyaretçi akınına uğruyor. 9 kattan oluşan ve yüksekliği 31 metreyi bulan kaleye çıkan turistler, içeri şehrin yanı sıra Bakü'nün diğer mahallelerini ve Hazar Denizi'nin büyüleyici manzarasını izleme şansını yakalıyor. Orta Çağ'da inşa edildiği değerlendirilen Kız Kalesi, bugüne dek korunan mimarisiyle zamana meydan okuyor. Hazar Denizi'nin kıyısında yer alan Kız Kalesi'nin tarih boyunca deniz feneri, rasathane ve gözetleme kulesi olduğu yönünde tezler ileri sürülüyor.
Şimdiki haberim ise Erzurum'dan güzelliğiyle herkesi büyüleyen Çifte Minareli Medrese'den.
Erzurum'un silüetiyle bütünleşen Çifte Minareli Medrese, dengeli mimarisi ve motifli süslemeleriyle yerli ve yabancı misafirlerin dikkatini çekiyor. Vakıflar Genel Müdürlüğü'nce 2011-2016 yılında yapılan restorasyon sonrasında 2019'da Tabiat Varlıkları Koruma Kurulu'nun kararıyla teşhir ve tanzimi yapılan medrese müze statüsüne alındı. Kadim kentin simgesi olan Çifte Minareli Medrese'de el yazması, hat levha, şamdan, halı, kilim, saat, cami sancağı ve buhurdan gibi toplamda 113 eser sergileniyor. Türkiye'nin 7 vakıf müzesinden biri olan Erzurum'un tarihi güzelliklerinden Selçuklu eseri Çifte Minareli Medrese'de sergilenen eserler ziyaretçilerin ilgisini topluyor.
Şimdi sizleri Antalya'ya götürüyoruz. Antalya'da tarih, doğa, deniz hepsi iç içe.
Tarihi güzellikleri, geniş kumsalları ve masmavi sularıyla Akdeniz'in gözdesi olan Antalya, ziyaretçilerine tarih ve doğayla iç içe tatil fırsatları sunuyor. Dünyanın en fazla ziyaret edilen kentlerinden olan Antalya, çoğunluğu karadan ulaşımı olmayan adeta dantel gibi işlenen bakir koylarıyla tatilcileri cezbediyor.
Kentin batısını kapsayan ve Işıklar Ülkesi olarak bilinen Likya Birliği ile Doğu ilçelerini kapsayan Pamfilya uygarlığının izlerinin de yer aldığı koylardaki tarihi kalıntılar ziyaretçilerini zaman yolculuğuna çıkarıyor. Çoğunluğu kara ulaşımı olmayan koylara mavi yolculuk yaparak teknelerle gelen tatilciler, Akdeniz'in büyüleyici manzarasını da hayranlıkla izliyor. Turkuaz renkli berrak sularıyla ilgi çeken koylar, ziyaretçilerin tatil programlarının en önemli rotalarını oluşturuyor.
Ülkemizin en önemli tarihi bölgelerinden biri olan Ani Ören Yeri'nde ilk sıcak hava balonlarıyla uçuş denemeleri yapıldı.
Türkiye'nin en önemli merkezlerinden olan ve UNESCO Dünya Miras Listesi'nde yer alan Ani Ören Yeri'nde ilk kez sıcak hava balon denemesi yapıldı. Dünya kenti, medeniyetler beşiği ve 40 kapılı şehir olarak da nitelendirilen Ani Ören Yeri'nde ilk denemeleri yapılan sıcak hava balon uçumu vatandaşların ilgisini topladı. Tarihi bölgede uçurulan sıcak hava balonuyla vatandaşlar da ilk deneyimlerini yapmış oldu. Tarihi Ani Ören Yeri'nde uygun görüldüğü halde balonlarla da dolaşım yapılacak. Kente gelen yerli ve yabancı turistler sıcak hava balonları sayesinde Ani'yi havadan gözlemlemiş olacak.
Şimdi Van'a, Başkale'ye gidiyoruz. Pamukkale travertenlerini anımsatan travertenleriyle burası turizmin gözdesi.
Van'ın Başkale ilçesinde bulunan ve doğal oluşumlarıyla Pamukkale'yi anımsatan travertenler, bölgeye gelen yerli ve yabancı turistlerin dikkatini çekiyor. Kente 150 kilometre uzaklıktaki Dereiçi mahallesinde bulunan travertenler, kireç taşı terasları ve mineralli su havuzlarıyla ilgi topluyor. Patika yollardan yarım saatlik yürüyüşle ulaşılan bölge, doğal oluşumları, temiz havası ve yemyeşil doğasıyla saklı bir cennet olarak tanımlanıyor. Pamukkale'deki oluşumlara benzerliğiyle bilinen travertenler, özellikle yaz aylarında hem turistlerin hem de turizm acentelerinin en sık tercih ettiği rotalardan biri haline geldi. Tarihi ve doğal güzellikleriyle öne çıkan Van'a gelen ziyaretçiler, dağların arasından akan sularla çevresinde serinlik oluşturan travertenlerde güzel manzaranın keyfini sürüyor.
Şimdi tarihi evleriyle, sıcakkanlı insanlarıyla Ankara'ya, Beypazarı'na götürüyoruz sizleri. Hayatın koşturmasında ufak bir mola Beypazarı'nda herkese iyi geliyor.
Tarihi evleri, sokakları ve çarşılarıyla ünlü olan Ankara'nın Beypazarı ilçesi, şehrin stresinden uzaklaşarak mola vermek isteyen vatandaşların gözde rotaları arasında yer alıyor. Yaşattığı kültürü, doğası ve ruhuyla kendine hayran bırakan Beypazarı, her bir sokağında hazine taşıyor. Zengin mutfağıyla meşhur olan ilçede coğrafi işaret alan birçok lezzet bulunuyor. Bu lezzetler arasında 80 katlı baklava ve Beypazarı kurusu öne çıkıyor. 2 katlı ve 26 odalı inşa edilen 400 yıllık tarihi Suluhan Nasuh Paşa Hanı yerli ve yabancı turistlerin ziyaret noktaları arasında yer alıyor. Halkevi, Taş Mektep ve Hıdırlık Tepesi gibi noktalarsa insanların keyifli vakit geçirmesi için hazırlanmış önemli merkezler arasında bulunuyor.
79 yılın ardından ilk ezanın okunduğu Kariye Camii'nde artık turistlere yönelik ücretli ziyaret başladı.
Kültür ve Turizm Bakanlığı Vakıflar Genel Müdürlüğü mülkiyetinde olan 79 yıl aranın ardından ilk ezanın okunduğu Kariye Camii'nde turistlere yönelik ücretli ziyaret dönemi başladı. Namaz vakitleri dışında tarihi camiyi ziyaret edebilecek olan turistler 20 euro bilet ücreti ödeyecek.
Kariye Camii 21 Ağustos 2020 tarihli Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle biliyorsunuz cami tekrar ibadete açıldı. O dönemde devam eden restorasyon uygulamalarımız da 6 Mayıs 2024 tarihinde Vakıf Haftası itibariyle tamamlandı ve cami hem ibadete hem ziyarete açılmıştı.
Tarihi caminin açılmasıyla 79 yıl aranın ardından ilk ezan okunurken 19 Ağustos itibariyle de ziyaretçi yönetim planına geçildi. Vakıflar Genel Müdürlüğü koordinasyonuyla başlatılan koruma amaçlı ziyaret yönetim planı uygulamasıyla cami haftanın 6 gününde ziyaret ve ibadete açık olacakken cuma günleri ise yalnızca ibadet amacıyla açık olacak. Cuma günleri yalnızca ibadete açılacak olan caminin yabancı turistlere yönelik giriş ücreti ise 20 euro olarak belirlendi. Öte yandan Kariye Camii'nde vakit namazlarından 15 dakika önce ziyaretçi alımı kapanacak. Yabancı uyruklu Müslümanlar dahil olmak üzere tarihi cami namaz vakti boyunca Müslümanlara açık olacak.
Akdeniz kıyıları karetta karettaların en önemli yumurtlama noktalarından ve yeni yavrular çıkmaya devam ediyor.
Türkiye'nin Akdeniz kıyılarında nesli tehlike altında olan karetta karetta türü deniz kaplumbağalarının yuvalama ve yavru çıkış dönemi yoğun şekilde devam ediyor. Küresel ısınma nedeniyle Akdeniz'deki deniz suyu sıcaklıklarının artması kaplumbağaların kuzey bölgelere göç etmesine yol açıyor. Bu göçler sonucunda Edirne ve Çanakkale gibi bölgelerde de yuvalar tespit edilmeye başlandı. Deniz kaplumbağalarını izleme ve koruma projesini 1999 yılında başlattıklarını belirten EKAT Başkanı Hacettepe Üniversitesi'nden Doktor Ali Fuat Canbolat, deniz kaplumbağalarının en büyük yuvalama alanı olan 30 kilometrelik Belek kumsalında 25 yıldır her yıl 4,5 ay gönüllülerin görev aldığını ve çeyrek asırdır bu süreçte toplam 38 bin yuvadan 1,5 milyon yavru deniz kaplumbağasının denizle buluştuğunu açıkladı. Belek kumsalı, Akdeniz'in en büyük yuvalama alanı olarak öne çıkarken bu yıl 3300'ü aşan yuva kaydedildi. EKAT gönüllüleri ve destekçileri bu yuvaları koruma ve kayıt altına alma çalışmalarını sürdürüyor.
Yıldız Sarayı açıldığı tarihten bu yana dek 190 bin civarında turist ağırladı.
Sultan 3. Selim zamanında yaptırılan, Sultan II. Abdülhamit zamanında genişletilerek devlet sarayı haline getirilen Yıldız Sarayı 19 Temmuz'da halka açıldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla 6 yıllık restorasyonun ardından kapılarını açan saray 197 bin kişiyi ağırlayarak rekor sayıya ulaştı.
Yıldız Sarayı'nın tarihinde ilk defa açılmış olduğu bir dönemde gerçekten hem yerli hem yabancı ziyaretçinin bu nedenle büyük bir teveccühüne mazhar olması, bu gerçekten çok önemli bir husus. Bir ay içinde, ki bu 26 ziyaret günüdür, 200 binden fazla insan gezdi.
Büyük Mabeyn Köşkü, Çift Kasrı, Küçük Mabeyn Köşkü ve Harem Dairesi başta olmak üzere birçok yapı ziyaret edilmeye başlandı. Geçtiğimiz pazar günü 9584 kişiyi konuk eden Yıldız Sarayı günlük ortalama 7500 kişi tarafından ziyaret edildi.
Çit Kasrı'nda bir Sultan Abdülhamit müzemiz var. Gerçekten Milli Saraylar envanterinde özellikle 33 yıllık uzun bir saltanatı olması nedeniyle ve son dönem padişahlarından olması nedeniyle Sultan II. Abdülhamid'e ait çok sayıda eserimiz bulunuyor. Bu eserleri bir arada sergilediğimiz bir müze.
Uzun yıllar devam eden restorasyon, konservasyon ve peyzaj çalışmalarının ardından müze saray olarak kapılarını açan yapıdaki Büyük ve Küçük Mabeyn Köşkü, Çift Kasrı, Limonluk Kasrı Hümayun'u, Sultan II. Abdülhamid'in şahsi kütüphanesi ve Has Bahçe tarihinde ilk kez görüldü. Saray 1 Eylül'e kadar pazartesi hariç her gün 9-17.30 saatleri arasında ücretsiz gezilebilecek.
Gezelim.com'a ayrılan sürenin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Yayın akışımız şimdi Dünyayı Geziyorum'la devam ediyor. Dünyayı Geziyorum'da Norveç fiyortlarını izleyeceksiniz. Masalsı bir yolculuk sizi bekliyor. Buzullar döneminden kalan şelaleler, göller, muhteşem bir doğa. Şimdi Dünyayı Geziyorum'da. İyi seyirler.